Haykırmak istiyorum artık. Çakmak istiyorum kaderime. Ben de değilim artık. Hesapta sorulmaz ki feleğe. İçimde fırtınalar değil, kıyametler kopuyor sanki. Her gün ayrı bir kıyamet. Ölüp ölüp diriliyorum. Bir gün kıyameti, bir gün mahşeri yaşıyorum. Yüreğimdeki volkanlar art ardına patlarken içim depremlerle sarsılıyor. Ey o kutsal emri bekleyen, yüreğimde mi üflüyorsun ki suruna? Bir gün kıyameti, bir gün mahşeri yaşatıyorsun bana. Sonu gelecekmiş dünyanın. Hallaç pamuğu gibi savrulacakmış dağlar. Hadi savrulsun. Denizler kaynayacak, yutacakmış tüm dünyayı. Hadi kaynasın denizler, okyanuslar. Volkanlar patlayacak, yer yerinden oynayacakmış. Oynasın her yerinden. Toz dumana, duman ateşe karışacakmış. Dünya maviliğini terk edip kızıla boyanacakmış. Hadi karışsın toz dumana, duman da ateşe ve boyansın deryalar kızıla. Dedim ya, benim kıyametim içimde kopmuş bir kere. Mahşerimi yaşıyorum. Yüreğimdeki volkanların kızgın ateşinde azabı tadıyorum. Ey suru elinde kulağı emirde olan İsrafil, yaşadığım ızdırabı, azabı artık sen de bil. Beni benden eden dünya yanımda bir kıymet. Hadi, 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 kopsun kıyamet.